Evet, öncelikle merhaba sevgili öğrenciler. Sizi çok özledik. Bunu belirtmek isterim. Gerçekten burası bomboş. Bütün öğretmenlerimiz sizi çok kucaklıyoruz. Ee, kısaca süreçten bahsedeceğim. Bu videoyu bu yüzden çekiyoruz. Ee, çok fazla bilgi kirliliği var. Öncelikle buna değinmek istiyorum. Sosyal medya kullananlar ve televizyonu izleyenler görüyorlardır. Görüyorsunuz mutlaka. Gerçekten çok büyük bir kirlilik var. Bu süreçte nasıl davranmamız gerekiyor? Bu fırs- krizi nasıl fırsata çevireceğiz? Nasıl ders çalışmamız gerekiyor? Kısaca bunlara değineceğim. Bu yüzden bu videoyu sizin için hazırladık. Bu yüzden bugün buradayız. Öncelikle e, vaka sayısı gün geçtikçe artıyor. E, herkes paylaşıyor evde kal, evde kal. Ama sokağa bakıyoruz herkes dışarıda. Lütfen evde kalmaya özen gösterin. E, virüs taşımıyor olabilirsiniz e, ya da virüs için tehlike ol, oluşturmamış olabilirsiniz ama taşıyarak bir insanın ölümüne sebep olabilirsiniz. Hiçbirimiz katil olmayı istemeyiz, değil mi? E, evet, bu kadar sert konuşuyorum. Yapabilecek bir şey yok. Süreç gerçekten çok kritik. Hepimiz üzerimize düşeni yapacağız. E, öncelikle temizlik konusunda anneniz, babanız, doktorlar çok fazla uyarıyorlar. Benim bunlara girmeme gerek yok. Biz bir eğitimci olarak süreci nasıl da geçireceğiz? Eğitimler, dersler, ders programları, online eğitimler, bunlar uzak olduğumuz şeyler. Bunlara bakacağız. Öncelikle E B A sistemine girmemiz gerekiyor. Pazartesi gününden itibaren sisteme dahil olmalıyız. Derslerimizi dinlemeliyiz. E, derslerimizin tekrarını yapmalıyız. E B A şifremizi nasıl yazacağız? Hepimiz E B A şifresini biliyoruz. Bilmeyenler için Google'a yazdığınız zaman E B A şifreme nasıl ulaşırım? Bu konuda sizi yönlendiren adımlar var. Biz bunların e, görüntülerini de gruplarımıza atacağız. Bu mevcut olacak elinizde. Sisteme girdiniz. Size ayrılmış olan sanırım her ders için farklı gün belirlediler. Program bu şekilde. Bu programa uymaya özen göstermelisiniz. Ben Türkçe üzerinden gitmek istiyorum. Mesela pazartesi günü sekizinci sınıflar için Türkçe dersi varsa o dersi ister televizyondan isterseniz E B A sisteminden mutlaka dinlemelisiniz. E, şunu söylediler. Okuldaki geldiğiniz konulara kadar soru sorulacak. Ama bu demek değil ki E B A sisteminden de gördüğünüz konulardan soru çıkmayacak anlamına gelmiyor. Böyle bir inancınız olmasın lütfen. Ben zannediyorum ki oradaki E B A'da hem genel tekrarlarınız olacak hem de mutlaka telafi program koyacaklar okul açıldığında ve o konulan programlardan soru çıkacağını düşünüyorum. E, hiçbir zaman da yanılmadım. Bu konudan da e, hepiniz buna şahitsiniz zaten. Gelelim Türkçe'ye nasıl çalışacağız ya da diğer derslere nasıl çalışacağız? Mutlaka öğretmenlerimiz söylemiştir. Tek tek gidelim. Öncelikle Türkçe'de dershane olarak ya da kurs merkezi olarak bizim hiç eksiğimiz kalmadı. Bütün sınıflarda okulun önüne geçtik ve konularımızı tamamen bitirdik. Ama ben sınava hazırlanan bir öğrenci olsaydım nasıl çalışırdım? Bir plan yapardım, bir program oluştururdum. O programda Bizim ünitemizde sekizinci sınıflardan gidelim. sekizinci sınıflarda toplam on bir tane ünite var. Her ünite sadece kısaca konu anlatım şeklinde çalışacak olursanız, mesela ünite biri fiilimsiler. Bu konuyu defalarca işledik. Okulda da öğretmenlerimiz anlattı. Birinci dönemin konusu, sadece okumanız yeterli. Kısaca okuduktan sonra kendinize ait küçük notlar çıkarıp o notlar üzerinden anlamadığınız kısımlara daha sonra dönmek açısından aklınızda kalsın diye o birinci üniteyle ilgili bir elli tane soru çöz, çözseniz bugün için yeterli. on bir günde Türkçeyi bitirebilirsiniz. yirmi beş dakika ders çalışıp on dakika ara verdikten sonra tekrar bir yirmi beş dakika döngüsüne sürekli bunu yaparsanız on bir günün sonuna geldiğinizde Türkçe'ye dair hem konu eksiğiniz kalmamış olacak hem de e, yanlış ol, yanlış öğrendiğiniz, yanlış öğrenmeleriniz varsa bunu düzeltmiş olacaksınız. Konu eksikliklerinizi kapatacaksınız. Bir de zaten testlerle çözdüğünüzde artık bu konuyu, bu defteri kapatmış olacaksınız. Tüm dersleri bunun gibi çalışabilirsiniz. Tabii ki matematikte daha çok soru çözmeniz, daha çok pratik yapmanız gerekiyor. Onları kendiniz eksik hissettiğiniz konularda bir tık daha çok soru çözerek bunu aşabilirsiniz diye düşünüyorum. İngilizce'de bol bol tekrar yapın. En önemlisi kendinize kelime kartları oluşturun. Süreç çok uzun. Şimdilik üç haftalık bir tatilimiz var. Bir haftasını bugün itibariyle geride bıraktık. Ama gene de üç hafta gibi bir zaman çok uzun bir zaman. Her gün kendinize ezberleme, yani her gün bir ünitenin konusunu, konuda, konusunda geçen kelimeleri ezberlemeye çalışın. Bu süreçte anne babalarınız size yardımcı olacaktır. Birlikte karşılıklı der, e, soru cevap yapabilirsiniz. Bu çok güzel olur. Hatta telefonu çok kullandığınız için söylüyorum. Bence İngilizce'de WhatsApp grubunda İngilizce konuşabilirsiniz konuya dair. Bu sizin için güzel bir etkinlik olabilir. Olabildiğince sosyal medyadan uzak durun. Bu süreç sizin için çok önemli. Yani hiç telefonla ilgilenmeyecek miyiz hocam? Tabii ki de ilgilenebilirsiniz ama gününüzün altı saatini telefonda geçirmemeniz gerekiyor. Her gün otuz sayfa kitap okumanız gerekiyor en az. Afilli paragraf kitabını aldılar. Almayan öğrenciler için isteyenlere tekrardan getirtebiliriz. Bu da şey değil. Ee, internetten de sipariş edebilirsiniz sevgili öğrenciler. Mutlaka paragraf sorusu çözün. Mutlaka sözel mantık sorusu çözün. Ee, kitap okumanız çok önemli. Gerçekten kitap okuma o kadar çok önemli ki bunu size anlatabilmem için hangi cümleyi kurmam gerektiğini de bilmiyorum artık. Okumadığınız zaman matematikten de soru çözemiyorsunuz. Çünkü artık robot öğrenci istemiyorlar. Artık düşünebilen, tartabilen, mukayese edebilen öğrenci profili istiyor Milli Eğitim. Bu yüzden de çok okumanız gerekiyor. Günde otuz sayfa okusanız gerçekten yeter. Fazlasını istemiyoruz. En az otuz sayfa okuyun diyorum.
Bunun dışında e, velilerimizden de şöyle bir beklentimiz var. Her gün öğrencinin ders çalışma sürecinde onlara destek olalım. Mesela günlük dizilerinizi izlemeyin bence bu süreçte. Yani çok fazla spor, futbol, çok fazla günlük dizi istiyorsanız bunlara bir ara verin. Öğrencinizle birlikte etkinlik yapmaya çalışın. Yani öğrenci ders çalışırken siz de te- televizyon izlemek yerine gazeteden haberler okuyun. Yani bu da sizin için. Yanında örgü örün, çay için ama mutlaka çocuğunuz ders çalışırken siz de televizyonu kapatın ve onun sürecine dahil olun. Çünkü bu süreç çocuklarımız için çok önemli. Küçücük çocukların yaşadıkları bu olay çok kaotik bir olay. Bu olayın içerisinden sıyrılabilmeleri için yanlarında olmanız gerekiyor. Onları sosyal medyayla, televizyonla baş başa bırakmayın. Muhakkak bu süreçte onların yanında olun. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Okullar açıldığında yeniden bir hayat düzenine döndüğümüzde sabah sekiz akşam altı yaptığında çocuklar bu süreç onlar için çok zor olabilir. O yüzden yaz tatili modunda geçirmelerine izin vermeyin. Yani saat on bire kadar uyumasınlar. Bu çok geç. Yani en geç sekiz, sekiz buçuğa kadar uyusunlar ve sonrasında kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği şeklinde bir düzen oturtmaya çalışalım. Bu düzen sizin için de çok faydalı olacaktır. E, velilerimiz bu konuda bize desteklerini hiç esirgemediler biliyorum. Biz de onları çok seviyoruz gerçekten. Öğrencilerimizi de çok seviyoruz. Velilerimiz bize yap, yani bizim için yapmaları gereken en önemli şey şu an için çocuklarının yanında olması. Başka bir şey istemiyoruz. Velilerimiz de kitap okusun. Gerçekten okuma alışkanlığı kazanırlar belki bu şekilde. Ee, başka söyleyeceğimiz ne vardı Hacı Hocam, hatırlatabilirsiniz. Ee, öğrencilerimizin üzerindeki bu ataletten kurtulmaları için, halsizlik, sürekli uyku modu, kendilerini o koltuktan o koltuğa atma modundan kurtulmaları için şöyle evinizi bir havalandırın. Derin derin bir oksijen alsınlar hep birlikte güzelce. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışın. Yani çocuk bir odada oturmasın, anne mutfakta tek başına olmasın. Hep diyorduk ya hocam işte çok sıkılıyoruz, artık çok yoruluyoruz diyordu. Özellikle Memduh Türkoğlu grubu çok erken kalktıklarını, hiç dinlenemediklerini söylüyorlardı. Biz de onların gerçekten durumlarına acıyorduk. Ama şu an evdesiniz, şu an evinizde kalmalısınız ve bu süreci gerçekten çok güzel değerlendirmelisiniz. Bu krizi fırsata çevirmek zorundayız, öyle söyleyeyim. Biz elimizden geldiği kadar WhatsApp'ta attığınız soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Süreç içerisinde yeniden isterseniz sizler için konu anlatımı videoları çekebiliriz. Biz sizin için buradayız. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreç çok kritik bir süreç ama birlikte başaracağız. Öncelikle dua edelim. Sonrasında da şunu istiyorum sizden. Sürekli olarak kendinizi dersten uzaklaştırmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, iyi günler.